Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey gazabından rahmetine sığındığımız, kullarını koruyup kollayan, fakat kendisi asla bir himayeye ihtiyaç duymayan Rabbim, senden başka keremi ve ihsanı bol, kerim bir Rab var mı ki gidip ona el açayım? Allah'ım, dost bildiklerim bana hep cefa ettiler. Tabip zannettiklerim canımdan usandırdılar. Yakın uzak herkes beni küçümseyip alaya aldılar. Dertlerim de büyüdükçe büyüdü. Vedudu garib, Rauf-u mucib, bir tek sensin. Ne olur merhametini esirgeme ki zaten esirgemezsin. Ve gidecek başka kapısı olmayan bu kulunun yalvarışlarına icabet buyur. Rahmeti, şefkati, re'feti ve merhameti, zayıfların ve güçsüzlerin sığınağı olan yüceler yücesi Rab. Her şeyi bilen ve dilediği her şeyi gerçekleştirmeye muktedir olan yalnız sen iken, kime gidip halimi arz edebilirim ben? Her halimi görüp bilen, yüce dost ve yardımcı sen olduğun halde, başka kimden yardım dilenebilirim? Müstehak olanlara kahr ile muamelede bulunmaya gücü yeten yalnız sen iken, başka kimden yardım dilenebilirim? Kerem senin şanın iken, başka hangi kapıya iltica edebilirim? Rahim sen, Gaffar sen iken, benim yaralarımı senden başka kim tedavi edebilir? Kırıklarımı kim sarabilir? Dağlar cesametindeki günahlarımı kim affedebilir? Ey belalar karşısında kullarına yardım olarak sabır ve vermiş olduğu nimetlerin ziyadesi için ihsanlarına mukabil de şükür nimetini yaratan Rabbim, beni imtihanlar karşısında sabır zırhına sığınmaya, nimetlerin mukabilinde de şükürle gerilmeye muvaffak kılmanı diliyorum senden. Gerçi hiçbir zaman hakkıyla şükretmem. O da bir tarafa, nimetlerin en küçüğünün bile büyüklüğünü ihata etmem mümkün değildir. Şu ikrar ettiğim aczime merhamet et ya Rabbi. Zaten ona engin bir şefkatle hem de en çabuk surette cevap verecek senden başka bir zat yoktur.
Senin kerimine de o yakışır. O cevabı vermeye de bir tek senin gücün yeter. Şayet tevbe ettiğim günahlarımı affetmen için ulu nezdinde geçerli bir mazeretim yoksa, lütfen onları meccanen mağfiret buyur ve üzerlerini ört. Ey merhametliler merhametlisi Rabbim! Nebi-i Muhterem Efendimiz'e, ashab-ı güzine selatu selam eyle ve o selavat hürmetine dualarımızı kabul buyur Allah'ım.